Sinan?
Biz Bülent'le gerekli yerleri imzaladık. Bu paran. İmzala ve bu iş bitsin.
Buldunuz yani.
Hadi Ceyda. Uzatmayalım artık.
Pelin mi verdi?
Ceyda, bu seni hiç ilgilendirmez. Lütfen bir an önce imzalar mısın?
Bu hisseler değerlendi. Yani bu fiyata satmam mümkün değil. Üç katını istiyorum. Yoksa mahkemeye gider.
Elinden geleni ardına koyma. Mahkeme ise mahkeme. Ben bugüne kadar seni üzmemek, kırmamak için elimden geleni yaptım. Anlaşılan sen bu dilden anlamıyorsun. Ama merak etme. Ben hak edene o dilden de konuşurum. Bundan sonra kork benden Ceyda. Bu Ceyda hisselerini satacak gibi değil. O belli oldu.
Abi biz dün onu konuşacaktık ya. Benim kafa gitti oğlum, kusura bakma.
Neyse dediğim gibi bu e, zehirlenme olayıyla ilgili mahkemeye vereceğiz. Başka türlü kurtulamayız.
Yani senin işin varsa dediğim gibi sonra da...
Yok yok. E, gidelim. Ben daha sonrası için...
Sinan ben gideyim halledeyim diyeceğim ama benim kafa...
Tamam abi tamam. Ben halledeceğim. E tamam hadi biz gidelim o zaman.
Ee, şefim, Ceyda Hanım geldi.
Anne hiç sırası değil şimdi.
Ne demek servis açmıyorum?
Kusura bakma. Şef aksini söyleyene kadar yapamam.
Merak etme. Ben iyiyim. Sen beni dışarıda bekle, ben hemen geliyorum. Ne işin var senin burada?
Ya buradaki insanlar ne kadar saygısız olmuş. Garson desen servis açmaz, şef gelip azarlar.
Ceyda. Gerçekten seninle uğraşacak vaktim yok. Lütfen mekandan çıkar mısın?
<laughs> Sen yine unuttun sanırım. Çünkü ben hala buranın hissedarlarından biriyim.
Biz de Bülent'le büyük hissedarlar olarak şöyle bir karar aldık. Mekanı sabote eden mekanda bulunmamalı, değil mi?
Yani üzgünüm, böyle bir hakkınız yok. Çünkü ortağı olduğum bir yere istediğim zaman girerim, istediğim zaman da çıkarım.
Çıkmayacaksın yani.
Yo, çıkmayacağım.
O zaman beni bugüne kadar hiç yapmadığım bir şeyi yapmak zorunda bırakacaksın.
<laughs> Hadi ya. Neymiş o?
Bir kadını mekandan dışarı atmak.
Sinan ne yapıyorsun? Sinan! Ya Sinan bak pişman ol. Sinan yapma! Ya ne yapıyorsun?
Seni bir daha bu mekanda görmeyeceğim. Hanımefendiyi bir daha içeri almayacaksınız.
Emredersin şef.
Gidelim Rüzgar.
İnanmıyorum. Kapının önüne koydun resmen kadını.
Yani başımda o kadar çok iş var ki bugün. Dedene gideceğiz. Avukat randevusu, akşam servisi. E bir de bunların hiçbiri yetmiyormuş gibi Bülent Bey'e yardım etmem gerekiyor. Anlayacağın pratik olmam gerekiyordu.
Ama var ya yani nasıl bir bakıştı o öyle ya. Nasıl baktığını gördün mü? Ya bence daha fazlası gelecek arkasından söyleyeyim.
Tahmin edebiliyorum. Az çok da olsa tanıdım onu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.